Genel Başkanımız haksız hukuksuz bir şekilde tutuklandı. Bundan dolayı bugün İzenerji ailesi olarak kendisine buradan şube başkanlarımız bir açıklama yapacak ve selam göndereceğiz. Arkasından toplu sözleşme ile ilgili başkanımız açıklama yapacak. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Onurlu Başkan Remzi Çalışkan! Onurlu Başkan Remzi Çalışkan! Bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz!
Bugün 13.000 İzenerji emekçisinin toplu iş sözleşmesinin ilk oturumunu gerçekleştireceğiz. Bugün işverenle bir tanışma ve yarınlarda toplu iş sözleşme görüşmelerimizin seyrinin nasıl olacağının planlamasını yaptıktan sonra ilk oturumun hangi tarihte yapılacağının kararını netleştirip daha sonra da önümüzdeki süreçte toplantılarımıza devam edeceğiz. Buradan toplantıya gitmeden önce birkaç selam göndermek istiyoruz. Öncelikle az önce arkadaşımızın dediği gibi haksız hukuksuz yere günlerdir Sincan cezaevinde olan başta Genel Başkanımız Remzi Çalışkan'a ve Mersin Şube Başkanımız Kemal Başkan'a selam gönderiyoruz. Biliyorsunuz ki ülkemizde birçok belediyede ve fabrikalarda toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor ve bitenler var. Bunlar kimi zaman masada müzakereyle sonuçlandı, kimi zaman grev süreçlerinde bağıtlandı ve hala da devam eden toplu sözleşmeler var. Ancak bundan birkaç gün önce Birleşik Metal İş Sendikamızın örgütlü olduğu Metal İş kolundaki emekçi arkadaşlarımızın Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle grevde olmalarına rağmen bu kararnameyle grevlerinin sonlandırılması için bir karar çıktı. Burada genel merkeziyle birlikte metal iş kolundaki arkadaşlarımız Cumhurbaşkanlığı'nın kararnamesini tanımayarak fiili mücadeleye devam ediyorlar. Bir selam da burada bu karara rağmen direnen metal işçilerine gönderiyoruz. Buradan binlerce metal işçisine selam olsun. Günlerdir, 130 gündür Karşıyaka Belediyesi'nde haksız hukuksuz yere işten atılan Kent AŞ emekçileri ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin önünde İsfaş şirketinden atılan Barış Aras arkadaşımıza buradan İzenerji emekçileri olarak selam gönderiyoruz.
Bizimle aynı gün sürece başlayan, bugün ilk oturumlarını gerçekleştirecek olan bir nolu ve 3 nolu şubemize ve binlerce İzelman emekçisine buradan selam gönderiyoruz. Evet, son selamımızı da umutla bekleyen 13.000 tane İzenerji emekçisine, yıllardır çalışmış oldukları iş yerinde aynı işi yapıp ama farklı ücretlere mahkum edilen binlerce İzenerji emekçisine, yarınlarda biliyoruz ki bu adaletsiz düzene son vermek için ekmeğine, mücadelesine ve sendikasına sahip çıkacak olan İzenerji emekçilerine gönderiyoruz. Bir selamımız da 13.000 İzenerji emekçilerine. Burada bu toplu sözleşmenin sendikamıza, İzenerji emekçisine ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hayırlı olmasını diliyoruz. Evet, tek bir derdimiz var. Bu toplu sözleşmenin müzakere ile masada sonuçlanması. Tek temennimiz budur. Bunun için de elimizden gelen bütün çalışmaları yapacağız. Kararlıyız. Aldığımız sorumluluğun bilincindeyiz ve bu sorumlulukla bu yola çıktık. Binlerce İzenerji emekçisinin ve onları temsil eden buradaki temsilcilerin, yöneticilerin ve komitelerin yolu açık olsun. Sürecimiz bütün İzenerji emekçisine hayırlı olsun.
Cümlelerime başlamadan önce günlerdir haksız, hukuksuz bir şekilde gözaltında tutuklama halinde bulunan Genel Başkanımızı da buradan başlayacak olan toplu iş sözleşme görüşmelerimizin ilk oturumuyla birlikte Genel Başkanımız ve Mersin Şube Başkanımız özgürlüğüne kavuşana dek sürdüreceğimiz mücadelede o mücadele ruhlarını her daim yanlarımızda hissedeceğimizi bildirmek isteriz. 2025 yılı ve 2026 yılında 13.000 İzenerji emekçisinin evine götüreceği ekmeğin büyüklüğünü küçüklüğünün belirleneceği, iş yerlerimizde yaşadığımız sorunları çözümü noktasında kalıcı boyutlarıyla bu sorunları çözüme kavuşturacağımız toplu iş sözleşmesi görüşmelerimizin ilk oturumunu bugün başlayacağız. Hep birlikte birliğimizi, beraberliğimizi, dayanışmamızı en üst seviyeye çekerekten hep her daim kişiselliğimizi bir kenara bırakaraktan bu süreci en üst seviyedeki kazanımlarla tamamlamak adına elimizden gelen mücadeleyi hep birlikte sergileyeceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sürecimiz, mücadelemiz hepimize hayırlı olsun dostlar.